10. Yıla özel sarım. Abi bu iyi patlar ya.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ya çok güzel. Barbara. Hatırlanır ya.
Allah bilir, biz karışmayalım ona. Allah tahmin ya 3 ya 4. Birinci olamaz. Şarkıyı da dinledim 3-5 sefer dinledim. Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Nasıl yani? Hangi bölüm derken?
Efendim bizim için bir kere olsun güler misiniz?
Gülmem abi.
Neden? Her şeye rağmen.
Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem.
Ben imam
Peki bunun konuyla ne alakası var?
değilim, gülebilirim.
<laughs> Bir de bastı gitti ya. İmamlar gülmez.
Paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsınız?
Abi acelem var, bakma ya.
<laughs> Acıdı ağrıdı. Aynen küfür ediyor ya. Acele işle şeytan karışır. İşte bu.
Şimdi para piyasa değeri 60-70 bin lira param gitti. İşte el için çalışmada, işte ecel zamanında bayağı iş yaptık. Günde 4 korku yapsak, 10 korku yapsak günlük 100 bin para kalıyordu. İşte şimdi parası böyle diyeceğim. Çünkü gübre olmuş 50 milyon. Burada hayır yok fazla. Millete kriz var. Herkes kredi güveniyor. Ben kredi aklım yetmez. Dolarda korkuyor.
<laughs>
Ben güveneceğim bu kadar abi. Ben geri yok. Şimdi
Bir şey diyeceğim, ben yayınlarda böyle mi konuşuyorum? Ben yayınlarda böyle mi konuşuyorum? Doğru söyleyin.
2 milyon nasıl güzel böyle geri yok. Geri yok.
Böyle bir mesaj mı verdiniz dünya?
Evet, ben can sağlık, ben çiftçiyim. Ben meralım var.
Dünyayı sizi seviyorum herkese diye.
Ben severim ama ben çok dünya serisi İstanbul'da ben 3 ay kaldım fabrikada. Kırın dedim. 3 2 gün para sonra buraya geldim fabrikadan kıracağım.
<laughs> Gırrın neydi?
Kırıldı fabrika.
Kadar. Buraya geldim şey yapmadım.
İlk kez görüyorum bunu.
Teşekkür ederim.
Bazı şeyler.
Türkçe meali var mı yazmış ya Diagoros'ta. Beyler, Kasım Şer'in babasını bulduk. Kasım Şeref. Bilmiyorum Kasım Şeref'i.
Merhaba.
Efendim bir kadını çekici kılan 3 tane detayı söyler misiniz?
Yani kadınlar tercihlerim arasında yok. Bu yüzden siz bana erkek sorsanız daha mantıklı.
Tamam.
Ya öncelikle bir erkeğim.
Bir şey söyleyeceğim. Sadece sol taraftan mı ses geliyor?
Erkek olarak bir erkeğin karıyla kızla zaten ne işi olabilir diye düşünüyorum. Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur. Yani bir erkeği çekici kılan en güzel, en dikkat çektiğim özellik kirli sakallı olması. Sakal yani bir erkeğin makyajıdır.
Ha, okey.
Bunun haricinde sakal benim için çok önemli. Esmer olması da önemli. Bunun haricinde nefes alsın yeter yani, erkek candır. Allah erkeklerimizi başımızdan eksik etmesin. <laughs> Sarı mikrofon Konya'da.
Evet, bay bay.
Askeri ücret ne kadar olmalı? Bence askerler her şeye layık. Askerlerimizin sayesinde ayaktayız. Askeri ücret bence 600-700 olmalı.
Ne?
En kötü şey
Abi çok garip bir şekilde burnum akıyor sürekli ve yayına başlamadan önce böyle bir şey yoktu. Acaba alerji mi? Bir şey soracağım. Alerjiniz tuttu mu? Hacım korona değildir. Korona değildir ya. Yine o hayır, ilaç sıkmadım bu sefer. Kullanmıyorum ben. Baharda polen şeysi çıkıyor ya. O sizde, benim burnum da akıyor abla. Bir dakika, bir peçete alıp geleyim hemen şu sağ taraftan. Allah, burnum akıyor be. Çiğhet. Çiğhet. Polen alerjiniz başladı mı? Bahar nezlesi. Ha işte polen alerjiniz başladı mı? Hani polen şeysi. Bende polen alerjisi vardı bayağı. Çiğhet. Çiğhet. Ben buldum. Bende de oluyor. Ha okey, tamam o zaman. Okey, tamam o zaman.
erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, yani karı gibi giyinmeleri. İkincisi bir de kulağını kuyruğunu deldirmemeli. Erkek dediğin. Erkek değil mi? Karı mı? Şimdi erkekler
<laughs> Ha, haklı. Niye? Erkek değil mi? Karı mı?
olmuş kadın. Kadınlar olmuş erkek.
Sen polen alerjisi mi oldun?
Yani bu öyle.
Ya Eray, teşekkür ederim.
Ah pisler, ah onu hiç sorma, sigara içiyorlar, zıkkım içsinler de.
Çok sağ olun. Canım chatim.
Ona çok kızıyorum ben. He?
Hanimiş benim canım sablarım.
Hanimiş benim canım sablarım.
Ha, bir de öyle derler, bir de koh diller, pislikler. Arabanın çöpü, sigara içerler, arabanın çöp dışarı. Lan oraya atılır mı? Götür küllüğün birini at. Değil mi kızım? Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok. Halbuki şöyle namusuna sahip çıkacak erkekler de ben göremedim. Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim ben. Vallahi yok. İşte yok. Ha, kısa kol aç. Ben bundan evleneceğim diyor. Avradı açıyor, soyuyor, sobana çeviriyor. Ondan sonra 4 gün sonra bırakıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Eskiden böyle yoktu. Eskiden saygı vardı. Bir erkeklerde falan bir dingil düzen vardı. Şimdi hiç yok. Maşallah erkekler olmuş birer avrat. Kadınlar olmuş birer herif. Şunların gidiklerine bir bak işte, ben yalan söylemiyorum daha.
Teyze aman sen ne dolmuşsun ya. Ama şöyle bir şey var cidden. Harbiden hipnoz oldum. Ben de farkında mısınız? Kadının dediklerini düşünüyorum bir yandan. Şöyle bir şey var. Eskiden değer yargısı çok daha önemliydi mesela. Şu an cidden bir değer yargısı kaybı var.
Ailenin babasının 5 kızı var.
Evet.
Birincisi Çaça, ikincisi Çeçe, üçüncüsü Çiçi,
<laughs>
Evet.
dördüncüsü Çoço ise beşincisi nedir?
Çeçe, Çiçi, Paço.
Nasıl bir mantık yürüttünüz?
Ne?
Şimdi Çaça, Çeçe, Çiçi, Çaço, 5, Maço. Miço, Çiço,
Doğru.
Bilemedim abi. Canın sağ.
Cino, Cino.
<laughs> Yok Cino değil. Abi sakin ol ya.
Ne oluyor ya? <laughs> Korktum. Korktum abi. <laughs> Ufak bir kriz aynen ya. Aynen doğru söylüyorsun.
Talipleriniz çıksa ne dersin?
Vallahi sert, yakışıklı, böyle ki can gönülden beni sevecek, beni tapacak, yürekli,
Evet. Beni tapacağı.
haşin, dinamit sert olacak, taşaklı olacak, yürekli olacak, tam dört dörtlük olacak, cesur olacak,
Dayı bir dur. Dayı Dayı bu konuya.
Nasıl olacak?
taşaklı olacak,
Dayı.
Nasıl olacak?
cesur olacak,
Nasıl olacak?
taşaklı olacak, cesur olacak.
Nasıl olacak? Yine bir sen içimi görüp ısıtan bir.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim, Türkiye'nin kaç tane bölgesi vardır?
Yanlış hatırlamıyorsam ya 7 ya 8.
Neler neler efendim?
Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi.
<laughs> Ya bir yürü git, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Hayatınıza şöyle girsem chat ne yapabilirsiniz ki? <laughs>
Ya 7 ya 8.
Neler neler efendim?
La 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 ha.
Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Pardon.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
Yap.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ne yapıyorsun?
Eşinizi seviyor musunuz?
Ben eşimi hiç sevmiyorum. Allah onun belasını versin.
Kadir çok teşekkür ederim. 100 bit göndermiş.
Bize evlilik programı sunan 3 isim söyler misiniz?
Kadir Kol, çok sağ ol.
Zuhal Topal, Seda Sayan, Esra Erol.
Bize bildiğiniz 3 dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Söyleyemem. Don't yani söyleyemem.
Aga be. <laughs> Ama şey don't.
Zuhal Topal, Esra Erol, Seda Sayan.
3 dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3. Harikasın chat. Harikasın chat. İşte bu benim izleyicim. İşte bu benim izleyicim. Abi Anna sen bize söyle demeyin de yani ben derim çünkü kitaplarla aram cidden çok iyi.
Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3. Bir de Johnny Sins var galiba.
Ana harbiden Aklıma şey geldi. İlkokuldayken ben hiçbir zaman tarihi sevmedim arkadaşlar, tamam mı? Ve ne savaşıydı? Hoca da şöyle bir soru sormuştu sınavda. Balkan Savaşları'nı yazar mısınız demişti. İlkokul hatırlamıyorum yani. Hayır hayır. Ben de Birinci Balkan Savaşı, İkinci Balkan Savaşı, Üçüncü Balkan Savaşı ve Dördüncü Balkan Savaşı yazmıştım. 1 ve 2 doğru. Gerçekten. Gerçekten bu bilgi doğru. Bu bilgi doğru.
Gençlik bence bozuldu ya. Bayağı bozuldu gibime geliyor. Ben öyle...
Kabrime gelme istemem istemem.
Ne alaka ya?
Ölürsem kabrime gelme.
Abi şu adamın bakışına. Chat ne olur şu adamın bakışına bakın bak no.
Bayağı bozuldu gibime geliyor.
No.
Ben öyle...
Kabrime gelme istemem istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem istemem Allah istemem. Acıyıp
Gençlik işte böyle abi. Tamam gelmeyeceğim kardeşim. Sana söz veriyorum, ölürsen kabrine gelmeyeceğim.
İstemem Allah istemem.
Sana söz veriyorum.
Gelirsem namerdim.
Gelirsem adam değilim.
Gerçekten çok komik ya.
La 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 la.
Eşinizi seviyor musunuz?
Evet.
Çok seviyor musunuz?
Evet.
Aşığız.
40 yıl oldu.
Peki onun için bütün fedakarlıkları yapar mısınız?
Yaparız.
Onun için Türkiye'nin en acı biberinden yer misiniz?
Acı biberinden. <laughs> Eşim yer, ben yemem.
Eşinizi seviyor musunuz?
Seviyorum tabii.
Aşık mısınız efendim?
Aşığım.
Onun için her türlü fedakarlığı Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık dolusu yiyebilir misiniz?
yaparım. Yerim.
Alalım efendim.
Biber abo.
Abi böyle saçma bir şey Kriter olabilir mi ya?
Onun için her şeyi yapar mıydınız?
Tabii ki yapardım.
Tüm fedakarlıkları yapar.
Her şeyi gözü
Onun için Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık yer miydiniz?
Tabii ki memnuniyetle.
Ne bu kızım? Türkiye'nin en acı biberi efendim. Nasıl efendim, beğendiniz mi?
Çok güzel. Acı fakat tatlı bir acı.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Teyze, amel defteri has been closed.
Nasıl yani?
Gidiyorum. <laughs> Acının tatlı tebessümü yazmış Ali.
Öteki dünyaya gittim geldim.
Beyni yandı.
Bütün hanımlara tek diyeceğim şu.
Ya siz nereden biliyorsunuz hepsini ya?
Kocanızı ne kadar severseniz sevin ama asla sakın biberi, bu biberi ne biberi ise bilmiyorum, yemeyin. Öldüm öldüm ötede gözüm bir şey görmedi, ne adamı gördü ne kimseyi gördü. <coughs> İşte burnumdan da affedersin, burnumdan gelen acı isot mu biberi mi bu?
Teyze oldu anlamadım.
Olsun.
Çok teşekkür Ne demek?
Kırmadığınız için sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir el sallayabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyoruz.
Teyze durup dururken ne yaşadım ben falan filan bir kadın GG teyze GG. Hayır şey tatlı geliyor bana. Kadının daha söyleyeceği repliği chat'in önceden yazması mesela bana çok tatlı geliyor.
Sağ ol.
La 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 la. Bam bam. Ya çok tatlı.
Bam bam. Bam bam.
Ay.
Geçenlerde Saray Caddesi'nden geçiyordum. Elimde bir peçete var, yere attım. Bayanın biri bir dakika bakar mısın genç dedi. Buyurun dedim. Ya neden o yeri kirletiyorsun bu vatandaş süpürü?
Teşekkür ederim canım chat.
Yenge hanım sen atmayık ben atmayık olsam.
Dur dinleyemedim ya.
Ya neden elimde bir...
Teşekkür ederim. Korona değilim, hayır.
Geçenlerde Saray Caddesi'nden geçiyordum. Elimde bir peçete var, yere attım. Bayanın biri bir dakika bakar mısın genç dedi. Buyurun dedim. Ya neden o yeri kirletiyorsun bu vatandaş süpürü? Yenge hanım sen atmayık ben atmayık olsam bu kadar vatandaşımız ekmek nereden yiyecek? O yönden çevremize böyle zarar veriyorum ki vatandaş ekmeksiz böyle işsiz kişi kalmasın diye. Eğer sen atmak ben atmamış olsaydık çöpsüz işsiz kalır.
Bu niye bana mantıklı geldi? Helal ya. <laughs> Bu bana çok mantıklı geldi.
Efendim bir kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Daşşayla çükü. Bir de böbreği. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu protir.
Ölmeden önce daşa.
Bir kadın neden maço erkek tercih eder?
Maço erkek. Benim tercihim maço değil.
Nasıl isterdiniz sizin tercih?
Böyle kılıbık olsun, ev işi yapsın, çamaşır, bulaşık, en son çocuk yapsın olur.
Çocuk da istiyor.
He? Tabii yapsın. Niye her şeyi kadınlara yüklüyorlar ki? Yapabilir. Amerika'da yapmışlar. Sezeryan. Bence Türk erkekleri de yapabilir. Erkekler çocuk yapabilir ya, her şeyi yaparlar.
Sezeryan.
Onu da yapabilirler. Güveniyorum Türk erkeğine, yapar. Bir şey olmaz ya sezeryanla.
Sezeryan.
Sezeryan.
2 dakikalık iş.
Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız?
Mesela ne verebilirsin bana?
500 bin lira verseler sigarayı bırakır mısınız?
<laughs> Direkt.
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
Sigara zaten zararlı bir şey.
Zararlı.
Kullanıyor musunuz?
Elbette.
Ama bunu
Peki sigara zararlı olduğundan nereden sen bilirsin? Sen Allah'tan alim misin? He? Nasıl olacak bu iş? Peki madem ki de zararlıysa bu ot olarak filizleniyor toprağın içinde.
zararlı değil.
Toprağın içinde. Madem ki bu haramsa Allahu Teala onun gücü kudreti yok mu bunu kurutmaya? Bunu yok etmeye?
Var.
Canım benim bak. Topraktan daha kutsal bir şey var mı?
Yok.
Doğru mu?
Burası doğru ama sigara zararlı değil mi diyorsunuz?
Zararlı değil, hayır, katiyen.
Bir zombi olsaydınız ilk
Ya şu çok güzel değil mi?
Sigara zararlı değil mi diyorsunuz?
Ben de sigara içeceğim arkadaşlar.
Zararlı değil, hayır, katiyen.
Bir zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Ve?
Vampir olsaydınız kimi ısırırdınız?
Ne bileyim ben. <laughs> Bir tanesi ısırırım. Arkadaşlar.
Nasıl ısırırsın?
Hap diye. <laughs> Zombaz. Cansel abla var. Benim arkadaş. Isırım. Isırım Cansel abla.
<laughs> Yapıyor ya. Just Allah.
<laughs> Zombaz.
Allah ya. Allah'ım yarabbim ya.
Cansel abla var. Benim arkadaş. Isırım. Isırım Cansel abla.
Ben eskiden sokağa çıkardım. Her yerde böyleydim. Arkadaşım sürekli şuraya gidelim, buraya gidelim falan, ben hayır ya, bir an önce eve gidelim, eve kapanacağım, kimse beni...
Ama kafamız nasıl güzel.
Şimdi var ya, ben herkesle konuşurum. İstediğimi yaparım, sokakta dans ederim. Çok güzel şarkı söylerim mesela. Bak sen ne yazık ki eskiden derdim ki dışarı çıkamam, çok çirkinim, çok şişmanım. İnsanlar bana bakıyor, dalga geçiyor.
Şişman.
Evde bütün gün yatakta böyle duruyordum. Şimdi beni hayatta tutamazsın. Sabahlıyorum dışarılarda, ormanda yatıyorum. Hayat bu ya.
Bu şey değil mi ya? İstanbul'a gel... <laughs> Eskiden şişmandır, kafası güzel. Evet ama söylediği şey doğru. Bende de böyle bir şey olmuştu. Bende de böyle bir şey olmuştu. Böyle bir dönem olmuştu yani. İnsan işte kendini bulma aşamaları falan.
Herkesle konuşabilirim. Herkesle. Herkese laf atarım. Acayip. Hayat bu. Var ya, bunlar ot gibi yaşıyorlar. Birine konuşacakları zaman böyle oluyorlar. Sokakta dans edemiyorlar ya. Böyle komik bir şey mi var? Lan köpeğe tecavüz ediyorlar. Normal. Ben dans ediyorum bana.
Helal olsun be sana.
Kıza bak ya falan.
Helal olsun be sana.
Ne var lan? Dans ediyorum işte. Sen evde yapmıyor musun müzik duyunca?
Evet kafası güzel, o biraz sıkıntı. Keşke ayık kafayla söyleseymiş.
Yapmıyor musun evde? Tuvalete gitmek kadar normal bir şey. Ben Sivaslıyım, yiğidim malı meydanda. Uzun ince bir 21 ama 15 gösteriyorum bence.
Kaç yaşındasın?
Bebek yüzlüyüm falan.
Yani keşke sarhoş olmasaymışsın.
Ama manitam var. Ot gibi yaşamayın. İnsanları kız erkek ayırmayın. Herkes insan, herkese konuşabiliriz. Biri size yaklaşınca direkt onu size affedersiniz ama şey yapacakmış gibi davranmayın. Ben size herkese insan olduğu için yaklaşıyorum.
Tım.
Erkek kız fark etmiyor benim için.
<laughs> Tım.
Yayınlayacaksınız değil mi? Instagram Sema Çetin, takipçi kasayım ben. Umurumda değil lan, takip edin ya da etmeyin. Ben kitap okuyorum zaten.
Nasıl yani? <laughs> Peki bunun konuyla ne alakası var? <laughs> Yani takipçi kasmak ya da kasmamanın ne alakası var kitap okumakla? <laughs>
Görüşürüz.
Bir gün oturduk.
Yani sarhoşken söylediği tek şey, yani haklı olarak adını söylememesine sevinmiştir büyük ihtimalle.
Nasıldı biliyor musun?
Az önce kurduğum cümleyi sakın önemsemeyin çünkü ben de anlamadım. Ama söylemeye çalıştığım şeyi hissederek söyledim.
Böyle oturduk, çok da güzel böyle ortamımız var. Bir arkadaş dedi ki, geldi dedi ki çok güzel keyfimiz var. Aa, tam kapı çaldı.
Tam olarak söyleyemedi ama.
Nişantaşı'ndayız biliyor musun? Böyle çok da böyle göbek bir
Hayır, 22 bin takipçisi mi var? Vay anasını. Ha, tam söyleyemedi gibi hissettim. Barbara'mız yok mu be?
yerdeyiz. Evdeyiz, şekiliz böyle. Ha tabii. Ondan sonra kapının birisi çaldı. Grand tuvalet böyle. Böyle beyefendi. Biz şimdi şeyiz ya.
Ya ben İstanbul'u özledim. Ben İstanbul'a gitmek İstiyorum. Beşiktaş'ta gezmek istiyorum. Karantinadan bıktım artık. İstanbul'a gitmek istiyorum. Çihet. Çihet bıktım artık ya.
Biraz paçozuz falan. Herkes böyle ayağa kalktı. Ben de misafirim. Herkes tabii eyvallah dedik. Önümüzü kapattık falan. Adam kalktı geldi. Oturdu. Şeylerimizi içtik.
He.
Bir daha içtik. Adam bize dedi ki ya dedi, bunları mı içiyorsunuz dedi ya. Aynen bak siz bunları mı içiyorsunuz dedi. Ben dedi bekleyin dedi. Atın bunları dedi ya gerek yok dedi biliyor musun? Gerek yok gerek yok dedi. Ben dedi biraz sonra size geleceğim dedi. Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Nasıl böyle?
Dayı hissettim şu an.
Adam çıktı gitti.
Şu an hissettim.
Biz de bekliyoruz ki adam nasıl gelecek? Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak. Başkan bir dinlesene. Aa, bak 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 bak. Bizim de kafamız nasıl güzel biliyor musun? Adam da dedi ki ya adam bize çıktı gitti mi? Çıktı gitti.
Dayı biz anladık.
Biz de dedik ki ulan dedi bu adam dedi ki ne içiyor acaba?
Biz anladık.
Çünkü bizim kafamız çünkü çok güzel biliyor musun? Biz bekliyoruz hala adam gelecek dedi ki ben size güzelliği getirecek falan diye. Aradan yarım saat geçti, kapının zili çaldı mı? Çaldı.
Hikayenin bütünlüğünü kaçırdım.
Adam kapıyı açtı, biz zili açtık. Bize bekliyoruz adam getirecek. Yani Kamil.
Hello.
Ya bu dayı benim favorim.
Hello.
Hello.
Ya şu tipe bak ya.
How are you?
Peki.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
You know.
Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Ya çok tatlı. Ben o dayıyı çok seviyorum. Neyse adamla aramda ilginç bir şey oluştu. Bugün de full bu şey videolarından gidiyoruz. Bir dakika bakayım başka atılan video var mı belki. Sizin attığınız videolardan bir şey açabilirim. <clears throat> Devam ki de olabilir, bakarız. Bu videoyu izlersen çok sevinirim demişsin. Link göndermişsin. XSMIRTRGG bakıyorum hemen. Allah Allah, burnum bayağı akıyor. Bu ne? Şaka amaçlıdır. Billie Eilish dublajlar. Bakalım.
Bili kızım nasılsın? Vay başım gözüm üstüne ala gelmişiz Mardin'e. Kuzi Kerin maniye hiç aramıyorsun.
Bu ne ya?
Tık Kur'an konser veriyordum le. Ha annem de yanındadır ha hiç konuşmuyorsun. Hadi nasılsın? Hele o Haso'yu gönder bizi otogardan alsın götümüz çıktı ha. Tamam. E tamam o zaman hatta biz otogardayız bekliyoruz ha vaylar bile. Öyle sıcaktır.
Aldım. Geri zekalı. Gılbın İsa diyordum, millet üçgen kiloduyla göle yüzmeye gitti, sen de gitsene. Sus yaşlı pusi diyordu, saçımı yeşile boyayıp Azer Bülbül dinleyeceğim. Ben kötü pusi olmuş ke dedi ve köyden gitti. Ve Gılbın İsa Ayliş köydeki mütevazı hayatını bırakıp götünü başını açmaya şehre
Ben anlamadım ki. <laughs> Biri hikaye atmıştı. Bu ne abi Allah aşkına ben anlamadım ki.
gitti. Şehre kaçtıktan sonra Moda Nisa ve Sefa Merve gibi ünlü tesettür markalarının reklam yüzü olan Billy, ününe ün
Yaşlı Busi ne ya?